Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Baymak Kombi'de prosestat arızası nedir ve bu arıza nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Prosestat yani hava akış anahtarı arızalandığı zaman kombi ekranında baca çekiş problemi ile ilgili arıza kodu ekranda görülür. Kombi marka modeline bağlı olarak hata kodu veya arıza lambası ile durum bildirilir. Her hava akış arızası her zaman prosestattan kaynaklı olmayabilir. Eğer prosestatta bir arıza varsa mutlaka Baymak Kombi yetkili servisleriyle iletişime geçin. Kendiniz kombinin içerisine kesinlikle müdahalede bulunmayın. Sadece kullanıcı olarak kombinizi birkaç defa resetleyebilir ve bacada herhangi bir tıkanıklık olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.